Dostlar selam. Bugün size oyun geliştirme ile ilgili bir şeyler anlatacağım. Benim anlatacağım şeyler sizin duymaya alışık olduğunuz şeyler olmayabilir. Bu veya benzeri videolarda insanların söylediği şeylerle aynı olmayabilir. Benim kendi tecrübelerim var. Bir yaklaşık on yıl boyunca oyun geliştirmeyle öyle ya da böyle ucundan dokunduğum, başarısız olduğum çok fazla senaryo var ve son üç yıldır da daha başarılı bir süreç var. Dolayısıyla ben kendi tecrübelerimden yola çıkarak uzun zamandır yıllar boyunca öğrendiğim şeylerden, okuduğum şeylerden, izlediğim şeylerden, kendime çıkardığım dersler üzerinden giderek, edindiğim perspektifler üzerinden giderek bir şeyler anlatmak istiyorum. İlk defa oyun yapmayı öğrenmek, ilk defa bir oyun motorunu öğrenmek, ilk defa bir programlama dilini öğrenmek çok korkutucu bir şey aslında. İlk başladığında karşına boş bir proje sayfası geldiğinde ya da ilk defa Hello World şeyini, kodunu yazdığında falan önünde böyle tırmanması aşırı zor büyük bir dağ varmış gibi geliyor. Öğrenmen gereken çok fazla şey var. Çözmen gereken çok fazla sorun var. Bunu yapmak istiyor musun, istemiyor musun? Ondan bile kesin emin değilsin. Önünde bir yol haritası yok. Dolayısıyla bu gibi durum, durumlarda yapacağın en sıradan şey, en normal şey gidip bir tutorial bulmak ve bir tutorial'ı takip etmek, bir eğitim serisini takip etmek. Yani bu ikilemi yaşadığımda öğrenmek istiyorum ama çok zor ikilemi. Hani evet oyun yapmak istiyorum ama karşımda kocaman bir dağ var. Ne yapacağım ben ikilemini yaşadığımda ben de gittim tutorial'lar izlemeye başladım. Baştan sona işte e, bilmem ne oyun motoruyla oyun yapma serisi başlangıç seviyesinden usta seviyeye kadar İngilizcemde olduğu için İngilizce kaynaklardan e, tutorial takip etmeye başladım. Gittim bir tutorial'ı izledim. Baştan sona adımları takip ettim, bitirdim. Adamın yaptığı projenin aynısını ben de yaptım. Ortaya çıktı. Oynanabilir bir saçma sapan bir prototip var önümde. Evet. Ee, ne oldu? Dönüp arkamdaki dağa baktım. Öğreneceğim, öğrenmeyi, öğrenmekten korktuğum o geniş bilgi havuzuna baktım. O dağ olduğu yerde duruyor. Ben o dağa tırmanmamışım. Hala korkunç bir şey var önümde. Ha dedim. O zaman daha fazla öğrenmem lazım. Demek ki ben bir tutorial olacak bir şey değil bu demek ki dedim. Gittim birkaç tutorial daha izledim. İşte takip ettim. Adamın yaptığı şeyleri ben de yaptım. Ee, günün sonunda geri döndüm, arkama baktım. Dağ hala aynı yerde duruyor. Hala tırmanamamışım. Hala o zor aşamayı geçememişim. Hala korkutucu bir şey var önümde. Hala ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, elimde bir karakter var. Evet, kutuların üstünden zıplayabiliyor ama ben kutuların üstünden zıplayan bir karakter yapmak istemiyordum ki. Ben bir oyun yapmak istiyordum ve Bir oyun için devreye giren binlerce farklı faktör var. Onların herhangi birisinin nasıl yapılacağını bilmiyorum. Her birisi için ben saatlerce tutorial mı izleyeceğim? Genelde bu aşamaya gelince işte bu oyun geliştirme hayalinden vazgeçiyordum. Bu dediğim gibi yaklaşık on yıllık bir süreç. Bundan yaklaşık on yıl önce işte İstanbul Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğine ilk başladığım zamanlar, ki aç parantez ben bilgisayar mühendisliğini bitirmedim. Üçüncü yılında terk ettim okulu. Dolayısıyla aslında bir bilgisayar mühendisi değilim. Teknik altyapım biraz var ama o seviyede değil. Ee, bundan on yıl önce işte Java öğretiyorlardı bize. Java'yı kullanarak Eclipse diye bir tane stüdyo, bir arayüz kullanarak Android'e oyun geliştirmeye çalışıyordum. O zaman bunları yaşadım. Aradan bir iki yıl geçti. Yine oyun yapmak istedim. Game Maker Studio ile yapmaya çalıştım. Yine bunu yaşadım. Sonra aradan birkaç yıl daha geçti. Unreal Engine dördü kaldırabilecek bir bilgisayar geçti elime. Onun gazıyla bir daha girdim bu işe. Unreal Engine'la da aynı şeyi yaşadım. Aradan birkaç yıl daha geçti. Ben artık edebiyat okuyorum. Farklı bir şehirdeyim. Ee, karşıma yine Unity çıktı. O dönem işte popüler bir Danny diye bir yabancı YouTuber vardı. Onun videoları karşıma çıkıyordu. Gaza geldim. Yine girdim. Yine aynı şeyi yaşadım. En son bundan üç yıl önce farklı bir bakış açısıyla ben bu yola çıkıncaya kadar hep bu adımları tekrar tekrar yaşadım. Tutorial öğren- öğrenmeye çalış, ee, bir iki tane tutorial'ı baştan sona takip et, ortaya dandik bir proje çıkar, geriye dön bak, ben hala hiçbir şey öğrenememişim, bu iş çok zor, ben nasıl yapacağım bunu diye kafanda büyüt her şeyi ve bırak. Ama işte istek o kadar var ki, o istek o kadar gerçek ki birkaç yılda bir tekrar gün yüzüne çıkıyor. Birkaç yılda bir tekrar ben bunu deniyorum. Ama olmuyor. Ki şunu da söyleyeyim. Yani dediğim gibi ben teknik altyapıya biraz hakimim. Yazılım az çok biliyorum. E, profesyonel anlamda çok böyle hani geniş bir iş tecrübem olmasa da web tasarım, web e, geliştirici olarak çalışıyorum. İşte H T M L, C S S, JavaScript, P H P falan filan biliyorum. E, uygulamalar geliştiriyorum webde falan. Bir şeyler yapıyorum yani o tarafta da. Dolayısıyla teknik bir altyapı var, algoritma bilgisi var. Ona rağmen durum bu. Peki sorun neydi? Yani neden bu böyle oluyordu? Sonradan ne değişti? Neyi farklı yaptım? Sorunlardan birisi ve yani aslında iki ana temel sorun var ve ikisi de çok büyük bir sorun. Sorunlardan birisi bize sunulan bu eğitim setleri, eğitim videoları. Bu eğitim videolarının faydadan çok zarar verdiği durumlar var. Evet, eğer ilk defa bir oyun motorunu öğreniyorsan, ilk defa bir yazılım dilini öğreniyorsan, e, editöre aşina olmak için, işte öğrendiğin yazılım dilinin e, kurallarını anlayabilmek için, öğrenebilmek için Bir tane adam akıllı bir tutorial serisi takip etmek mantıklı bir iş olabilir. Ama o izlediğin ilk düzgün e, tutorial'dan sonra, araç gereçe birazcık aşinalık kazandıktan sonra tutorial izleyerek, eğitim videosu izleyerek harcadığın zaman aslında e, faydadan çok zarar sağlayan bir şey, motivasyonunu kıran bir şey, gözünde bazı şeylerin büyümesine sebep olan bir şey ve bunu açıklaması da aslında biraz zor. Saatler harcayıp bir eğitim setini bitirdikten sonra dönüp baktığında hala hiçbir şey yapamadığını fark etmek, yani insana, en azından bana böyle kendimi geri zekalı gibi hissettiriyordu. Yani o da bırakmamda bir unsur, güçlü bir unsurdu aslında. Bir diğer unsur ve aslında belki biraz ilginç gelecek, bu da çok güçlü bir sebep bana kalırsa. Modern, günümüzdeki modern e, oyun motorlarının çok güçlü araç ve gereçler sunuyor olması. Bunu açıklayabilmek için biraz geriye gitmek lazım. Eskiden insanlar nasıl oyun yapıyordu onu düşünmek lazım. Çünkü arada çok ciddi bir uçurum var bana kalırsa. Hem insanların halihazırda nasıl oyun geliştirdiğiyle ilgili bir fark var, hem de insanların oyun geliştirmeyi nasıl öğrendiğiyle ilgili bir fark var geçmişten günümüze. Bundan on yıllar evvel e, halka açık bir oyun motoru diye bir şey yokken ilk defa birisi, bir benim gibi birisi, bir çocuk, bir genç oyun yapmak istediğinde, baba ben oyun yapmak istiyorum ya da hocam ben oyun yapmak istiyorum diye bu işe girişmeye çalıştığında e, karşısında sadece bir seçenek vardı. Eğer çok yakın çevresinde oyun geliştiren birisi halihazırda yoksa tek bir seçenek vardı. O da gideceksin bir e, kitapçıdan kullandığın bilgisayar neyse, hangi e, marka bilgisayar, hangi işletim sistemi kullanıyorsan onunla ilgili böyle kalın bir kitap alacaksın. Ondan sonra o bilgisayarın işletim sistemini, o işletim sisteminin yazıldığı yazılım dilini, işte o bilgisayarın mimarisini, işlemci mimarisini, e, RAM sistemini, <clears throat> cartını, curtunu, bayağı teknik altyapısını çözüp bunlar da kendini geliştirip bunları öğrenip ondan sonra bu öğrendiğin bilgilerle deneme yanılma yaparak sürekli kendi hatalarını görüp, kendi hatalarını düzeltip, şu nasıl yapılır sorusuna çevrenden cevap bulamayıp kendin deneme yanılmayla öğrenmek zorunda kaldın. Bir serüvene atılman gerekiyordu. Ve bu serüvende mesela e, ekrana bir yuvarlak çizmek bile, ekrana herhangi bir objeyi kendi başına çizmek bile o kadar mutlu eden bir faktör ki e, bunu sonradan ben de kendi tecrübelerimle biraz deneyimlemiş oldum ve bunu deneyimleyen insanların, eski oyun geliştiricilerinin e, Hikayelerini okudum, hikayelerini izledim, onların düşüncelerini aldım ve kıyasla sen bir oyun motorunda herhangi bir karakteri hareket ettirdiğinde aldığın keyif, aldığın ödül hissiyle o dönemdeki bir insanın ekrana bir yuvarlak çizmesi arasında çok büyük bir fark var. Çünkü çok daha zor bir şeyi kendi becerilerinle, kendi e, analiz yeteneğinle, kendi araştırma yeteneğinle, kendi çözümlemenle üretiyorsun. Ve ürettiğin şey gerçekten sana ait. İnternetten bir yerden birinin verdiği kodu kopyalayıp yapıştırıp çalıştırmamışsın. Gerçekten kendin bir şey ürettiğini hissediyorsun. Ve bu ayrıca bir motivasyon sağlıyor. Sen hem bu süreçte altyapısını öğreniyorsun işin, hem attığın adımlar, ufak adımlar seni çok daha fazla motive ediyor. Ve bunun sonucu olarak daha iyi bir geliştirici oluyorsun. Daha iyi bir geliştirici olduğun için de daha iyi oyunlar yapabiliyorsun. Ve bu süreç baştan sonuna kadar çok zor olsa da bu süreci yaşayan kişiler için çok keyifli. Şimdi bunu düşündüğünüz zaman şöyle diyebilirsiniz. Belki birçoğunuz öyle düşünüyor. Bunu yapabilmek için çok zeki olmak lazım. Bu anlattığın şeyi, süreci atlatabilmek için çok yüksek I Q seviyesine sahip olman lazım. Çünkü bu normal bir şey değil. Sanki hani böyle elle seçilmiş nadir insanlar bunu yapabilirmiş gibi. Ama eskiden durum böyle değildi. Yani bu senin ne kadar zeki olduğunla bir yerde ilgili olsa da bu sürecin daha kolay atlatılmasına belki e, sebebiyet verir. Daha çok senin bunu yapmayı ne kadar çok istediğinle ilgili bir şey. Ne kadar çok emek harcadığınla ilgili bir şey. Ve harcadığın emeğin doğrudan karşılığını alabildiğin bir süreç. Benim yaşadığım öğrenme süreciyle bu anlattığım senaryo arasında çok ciddi bir fark var, bir uçurum var. Ben bir tutorial takip edip de ortaya bir şey çıkardığımda ürettiğim ürünün bana ait olmadığını biliyorum. Orada kendi becerimle bir şey çıkartmadığımı biliyorum. Ve e, tutorial bittiğinde kendi hayalimdeki herhangi bir şeyi hayata dökemiyor olmam o oyun motoru içerisinde benim bu yaptığım öğrenme işinden e, keyif almama engel oluyor. Ortaya tam tersine bir tatminsizlik hissi uyandırıyor. Ve e, dediğim gibi eski zamanlarda bu her şeyi iskeletten, en derinden öğrenme süreci günümüzde oyun motorlarıyla o kadar basite indirgenmiş durumda ki birkaç tuşa tıklayarak çok büyük problemleri çözüyorsun. Yani orijinalde ekrana üç boyutlu bir objeyi çizmek bile inanılmaz zor bir şeyken bu oyun motorları bunu zaten sana e, kutudan çıkar çıkmaz veriyor. Yani sen herhangi bir objeyi sahneye sürükleyip attığında o zaten çok güzel görünüyor. E, şimdi Oyun motorları da gün geçtikçe bu süreci basitleştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. İşin içine şimdi yapay zeka da girdi. Yani öyle bir şey istiyorlar ki bizim kullanıcımız birkaç tuşa bastığında ortaya güzel bir oyun çıksın istiyorlar. Ve bu süreç e, soyutlaştırma, İngilizce'de abstraction dedikleri, e, geliştiriciyi olayın aslından koparıyor. Olayın e, derinliğine hakim olmasına engel oluyor. Ve bu yüzden ben işte elimden bu oyun motorunu çekip aldığımda aslında oyun yapmayı bilmediğimi fark ediyorum. Yani ben e, aslında oyun yapabilen bir aracı kullanmasını biliyorum. Hatta üstüne bu aracı, bu oyun yapmasını bilen aracı kullanmasını da tutorial'larla öğrendiysem bu aracın da sadece birkaç tane tuşuna basmasını biliyorum. O tuşlara basarsam nasıl sonuç çıkaracağını biliyorum. Bunu şöyle düşün. Mesela telefon. Karşımda bir telefon var beni kaydeden. Bu telefon beni kaydederken kamerasında fiziksel olarak nasıl bir olay yaşandığını ben bilmiyorum. Telefonun o kamerayı da aldığı bilgiyi, o görüntüyü nasıl işlediğini bilmiyorum. O işlenmiş görüntünün üzerine yapay zekanın çektiği filtreleri, yaptığı düzenlemeleri neye göre yaptığını bilmiyorum. Hatta onu geçtim. Yani doğru açının ne olduğunu, işte hangi ışıkla daha iyi görüntü çıkartabileceğimi bile bilmiyorum. Basıyorum tuşa, bir görüntü alıyorum. Sonra elimde birkaç tane daha fazla tuş var. O tuşlara basıp biraz renklerini değiştiriyorum çok fazla anlamadan. Elimde bir görüntü var, değil mi? Bir görüntü oluşturdum. E ben şimdi gerçekten fotoğrafçı mıyım? Gerçekten işte film yapımcısı mıyım? Yoksa bir aracın birkaç tuşuna basmasını mı biliyorum? Evet, elimde bir fotoğraf var, elimde bir video var, bir şey var. Ama ben biliyorum ki bunun asıl üreticisi ben değilim. Buradaki sistemi anlamadığımı biliyorum. Ben ne zaman ki bu yaklaşımımı değiştirdim, öğrenme stratejilerimi değiştirdim, oyun geliştirmeyi e, bir hobi gibi görmeye başladım tamamen ve e, eğitim videolarını izlemeyi bıraktım. O noktada benim öğrenme sürecim bir anda çok daha farklı bir seviyeye çıktı. Aklımdaki oyun fikrini, işte e, aklımdaki oyun fikrini aklımdaki şekliyle oluşturmaya çalıştım. E, herhangi bir şekilde bir e, kaynağı baştan sona takip etmeyi bıraktım. Aklımdaki fikre nasıl gidebileceğimi düşünmeye başladım. Ve o aklımdaki fikre ulaşabilmek için karşıma problemler çıktığında o problemleri nasıl çözebileceğimi internette araştırmaya başladım. İşte bunları yapmaya başladığımda o dağı gerçekten tırmanmaya başladığımı fark ettim. Çünkü Zaman geçtikçe, ilerledikçe bir proje gerçekten kullanabileceğim beceriler kazandığımı fark ettim ve bu becerileri tekrar tekrar kullanabileceğimi fark ettim farklı projelerde. Yani özgüven kazandım kısacası. Karşımdaki o dağın, o kocaman aşılması çok zor engelin aslında o kadar büyük olmadığını, onu benim kendi gözümde büyüttüğümü fark ettim. Ve her yeni bir proje başlattığımda yeni bir şey denedim. Yani bildiğim şeyi tekrar tekrar yapmadım. Farklı bir şey yapmaya çalıştım. Farklı bir unsur katmaya çalıştım ve her farklı bir şey yaptığımda bir döngüye girdim. Şu, oyun geliştirmenin şöyle bir döngüsü var. Bir şey yapmak istiyorsun. Karşında çok büyük bir dağ var. Hala daha metaforunu devam ettiriyorum. Evet. Karşında çok büyük bir dağ var. Ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum diyorsun. Bunu nasıl aşılacağını bilmiyorsun. Ve sanki çok böyle ender insanların yapabileceği zorlu bir şeymiş gibi geliyor. Sonra cesaret edebilirsen, o işin içine girersen, kovalarsan, yürürsen o yolu, tırmanmaya başlarsan o dağı, fark ediyorsun ki aslında o kadar da zor değilmiş. Sen dışarıdan bakınca gözünde çok büyük görünüyormuş. Yapıyorsun o işi. Gerçekten o hedefe ulaşıyorsun. Dönüp bakıyorsun arkana. Aştığın şey aslında bir dağ değilmiş. Bir tepecikmiş. Sonra geri dönüp önüne bakıyorsun. Yeni bir dağ var. Yine çok zor bir şey var. Bakıyorsun, bunu ben nasıl yapacağım? Bu hadi önceki kolaymış. Ben öncekini zor sanıyordum ama kolaymış. Bu önümdeki gerçekten zor diyorsun. Ama aslında o da gerçekten zor değil. Tırmanmaya başlıyorsun, ilerliyorsun, bakıyorsun, yapıyorsun. Yaptığını görüyorsun. Sonra dönüp bakıyorsun. Aslında o da bir tepecikmiş. O da aslında o kadar zor değilmiş. Çünkü her şey dışarıdan baktığında zor gelir. Yapmaya başladıktan sonra, öğrendikten sonra da her şey kolay gelir. Yani özellikle yazılıma dair genel öğrenme hikayesi hep böyle. Bu sadece oyun için de geçerli değil. Web geliştirmeyi öğrenirken de ben bu, bu süreçten geçtim. Hani ilk defa sıfır, sıfırdan bir web sayfası oluşturmak inanılmaz zor geliyordu. Ama aslında kolay bir şey. İçine giriyorsun, yapıyorsun. H T M L, C S S, P H P koyuyorsun ve oluyor. Sonra işte abi yaptık ama network, altyapı sistemleri, işte güvenlik falan bunlar hepsi kolay aslında. Ama dışarıdan baktığında gözünde o dağ büyüdükçe büyüyor. Hatta yani ben bu süreçte bir ara kendi oyun motorumu yapma yolunda, daha doğrusu oyun motoru demeyeyim, herhangi bir oyun motoru kullanmadan sadece bir programlama dilini kullanarak bir oyun ortaya çıkarmaya çalıştım. İnanılmaz zor gözüküyordu gözüme. Hani bunu şey için denedim işin açığı. Bazı şeylerin gerçekten zor olduğunu, yani benim deli olmadığımı, hani bazı şeyler gerçekten zor abi falan, bunu kendime kanıtlamak için Sıfırdan sadece bir C dilini kullanarak, C plus plus bile değil, bir şey ortaya çıkarmaya çalıştım ve oldu. iki üç hafta sonra hareket eden bir şeyler vardı. İşte joystick bağladım. Normal Xbox koluyla bir şeyleri hareket edebiliyordum. Bir işte yuvarlak çizdim ekrana. Tamamen C diliyle. İşte konsolla, joystickle onu hareket ettirdim. Bir logic yazdım. Bir yere çarpınca oyun bitiyor falan. Ya tamam, ortada bir oyun yok belki ama yaptım ve oldu. iki üç hafta sürdü. Oyun motoru olmadan da bunlar yapılabiliyormuş. Benim o hani über zeki olman lazım, aşırı zor gibi gördüğüm şey, hani tırmanması imkansız bir dağmış gibi gördüğüm şey iki üç haftalık bir şeymiş. Dolayısıyla bunu fark edebilmen için o tutorial hell denilen e, eğitim cehennemi, <laughs> nasıl çevirirsin bunu bilmiyorum. Ders, sürekli tutorial, eğitim üstüne eğitim izleyip bir türlü ilerleyememek cehenneminden çıktıktan sonra kendi fikirlerinin peşinden gittikçe, merakının peşinden, hayalindeki oyunun peşinden gitmeye başladıkça bir anda çok daha hızlı öğreniyorsun. Bir anda o dağlar önünde e, ufalmaya başlıyorlar. Tabii buradan çıkaracağınız ders şey olmasın. Abi o zaman ben oyun motorlarını bırakıyorum, kendi oyun motorumu yapacağım. Yapabilirsin bu arada. Çok da faydasını görürsün. Daha iyi bir oyun geliştiricisi olursun. Hatta ben de ya onun üstüne bir daha gitmek istiyorum. O süreci bir daha yaşayıp biraz daha böyle e, dokümante edip ortaya bir içerik çıkarmak istiyorum. Hani bakın ben bunu oyun motoru kullanmadan yaptım diyebileceğim bir işim olsun istiyorum. Ben de yapacağım onu bir ara ama çıkarılacak olan ders bu değil. Çıkarılacak olan ders, öğrenmek istiyorsan bu e, tutorial, ders izleme hastalığından bir şekilde kendini kurtarıp kendi hayalini kurduğun işleri yapmaya başlayacaksın. Çok böyle e, büyük projeler olması gerekmiyor bunun. Küçük bir proje bile olsa kendi fikrin olacak. Özgün bir iki olayı olacak. Nasıl yapılacağını bilmediğin şeyler olacak içinde. Ve onları kendi başına uğraşa uğraşa çözüp yapacaksın. Ve o bilgi artık hayatının sonuna kadar sende kalacak. Ve işte hani senin bunu yapabilmek için bir hocaya ihtiyacın yok. Olsa olsa böyle bir e, mentöre ihtiyacın olabilir. Hani bir yerde takıldığın zaman orada daha önce takılmış birisine gidip abi ben burada takıldım bu ne olacak dediğinde adam da orada takıldığı için diyecek ki sana evet abi git şunu araştır, git buna bak. Sen o küçük bilgi parçacığını alacaksın ve o problemi yine kendin çözeceksin. Yani sana böyle adım adım takip edeceğin bir rehber lazım değil. Sana ipucu lazım. İpucunu alıp ipucundan araştırma yapıp çözüme ulaşma becerisi lazım. Bunu yapacak merak lazım. Ya oyun geliştirmeyi asıl böyle öğreniyorsun. Benim tecrübe ettiğim kadarıyla ki Yaklaşık on yıl boyunca, daha doğrusu yaklaşık yedi yıl boyunca deneyip de öğrenememiş ve sonradan öğrenmesini öğrenmiş birisi olarak, yani ben oyun geliştirmenin uzmanı değilim. Ama hani Nasrettin Hoca'nın hikayesi var ya, damdan düşüyor Nasrettin Hoca. Diyor ki bana doktor getirmeyin, bana damdan düşeni getirin. Yani ben bu işin uzmanı değilim, doktoru değilim. Ama ben bu damdan defalarca düştüm. Düşe düşe de yanlış yolu gördüm, doğru yolu gördüm. O yüzden bunları anlatıyorum. Ben normalde bu YouTube kanalında oyun moyun oynayacaktım. Böyle eğlenecektim. İşte oyun oynamak için bana bir bahane olacaktı falan. Ama bu oyun yapmakla ilgili de bir şeyler yapmak istiyordum. Demek ki bu konuda katabileceğim bir değer varmış. Bir video paylaştım ve popüler oldu. Bir kitle kazandım. Dolayısıyla yani bu alanda sunabileceğim bir değer olduğu için bu alanda bir şeyler yapmak istiyorum. Ama dediğim gibi oturup da bir tutorial hazırlamayacağım. Bir eğitim seti hazırlamayacağım. Çünkü günün sonunda bunların çok faydalı şeyler olmadığına inanıyorum. Peki ben ne yapacağım? Abi ben hikayeler anlatacağım. Ee, kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Etkinlikler düzenlemeye çalışacağım. Ee, kendi öğrendiklerimi, kendi tecrübelerimi bir şekilde, eğlenceli bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Tabii bir de oyun oynayacağım. Yani oyun oynamayı bırakacağım diye bir şey yok. Belki bunu şöyle yorumlayabilirsin. Oyun geliştiricisi kafasıyla bir oyun belki nasıl oynanır? Çünkü ben oyunlarda şeye sürekli giriyorum. Ee, işte bu oyunu ben yapmaya çalışsaydım nasıl yapardım? Bu oyun neleri güzel yapıyor, neleri kötü yapıyor? Ki benim en büyük ilham kaynağım da yine oyunlar. Yani bir oyun mekaniği için ilham kaynağı olarak kullanabileceğin neredeyse tek şey yine oyunlardır. Çünkü bir oyunun hikayesini kitaplardan esinlenebilirsin. İşte oyunun geçtiği çevre, ortamı gerçek hayattan ya da filmlerden esinlenebilirsin. Ama oyun mekaniğini başka bir oyundan esinlenirsin. Oradan sana bir ilham gelir. En azından ben öyle düşünüyorum. Dolayısıyla oyun oynama süreci de, de, süreci de devam edecek. Yani bu kanalda benim en keyif aldığım şey o olacaktır diye tahmin ediyorum. Şey yapabilirim. İşte oyunları modlayıp kendi modlarımı yazıp öyle oynayabilirim. Absürt senaryolar ortaya çıkartabilirim bu modlarla. O da çok keyifli oluyor. Eğlendiğim bir şey. Neyse işte. Ee, uzun lafın kısası. Ben bu kanalda böyle bir e, tarafa doğru yöneleceğim.
Ee, bir topluluk kurmaya çalışacağım yakında. Birkaç e, hafta sonraya falan muhtemelen düşer. Çünkü planlamam gereken şeyler var. İşte bu toplulukla birlikte etkinlikler falan düzenlemeye çalışacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. İlginizi çektiyse takipte kalın, abone olun. Ee, yakınlarda bu topluluk işleri başladıktan sonra belki daha eğlenceli contentler, daha eğlenceli şeyler çıkabilir. Ee, o zamana kadar görüşmek üzere.